Arkadaşlar merhaba. Tavuklarımız yumurtlamıyorsa biraz sonra yapacağımız tarifle yumurtlamaya başlayacak. Yazın sıcak havalarda, kışın soğuk havalarda normalde olduğu gibi olmasa bile yine yumurtamızı alacağız. Nedir? Yumurtladıkları zaman günde iki günde bir alıyorsak, kışın veya çok sıcak havalarda Temmuz, Ağustos iki günde üç günde bir yumurta alırız. Yumurtasız kalmayız. Tavuk yumurtlar. Yumurtlamasa, yumurtlamıyorsa sebebi basit. Ya tavuk yağlanmıştır. Yağlanan, şişmanlayan tavuk yumurtlamaz. E, ikincisi yumurta düzmesi gerek. Yumurta düzmezse yumurta olmaz zaten. Bunu da hazırlayacağımız yemle sağlayacağız. Tavuklarımız yumurta düzmeye başlayacak. Yumurta düzse bile bazı tavuklarımız gene yumurtlamaz. Tutar yumurtayı. E, çünkü belli bir sıcaklık hissetmesi gerek. E, yumurta, yumurtlamaya teşvik etmesi gerek verdiğimiz yemin. Bu şekilde tavuklarımızı bu yemle yumurtlatacağız. Verdiğimiz yem tavuğun yumurta kanalını açar bir. E, kilo vermesini sağlar ve yumurtlamasını sağlar. E, basit bir formül. Her evde ver, var. Sadece yeme karıştıracağımız evdeki malzemeler. Bu kadar basit. Bunları verirsek yaz kış yumurtalar alabiliriz tavuklarımızdan. Boşa yem yemezler. Zaten tavuğun belli bir ömrü var. Bu geçtiği zaman yumurtlamaz. Yaşlanan tavuklar yumurtlamaz. Önemli olan yeterli sayıda yumurtayı almak. Bunu basit şekilde sağlayacağız. Bu kendi tavuklarımızın yumurtası. Şimdi bu köy yumurtası bakın arkadaşlar hiçbiri birbirine benzemez. Rengi farklı olur, büyüklüğü farklı olur, e, mat olur, parlak olmaz, aşırı büyük olmaz. Kimi uzundur, kimi küçüktür, kimi kırmızıdır. Tabi tavuğun rengine göre bu değişiyor. E, kesinlikle aynı boyda olmaz. Yani aldığımız yumurtalar gibi makineden çık çıkma gibi değil. Şimdi yemimizin yapılışına geçelim. Küçük bir tencereye suyumuzu koyduk. Su kaynamak üzere. Önce buna acı biber, pul biber olur, toz biber olur ancak acı olması gerek. Bundan kırarak atıyoruz.
Arkasından soğanımız var. Bunu kabuğuyla doğrarız böyle. Gerek yok şey yapmaya. Tavuk kabuğunu da yer. Şimdi e, tavukların yumurtlaması için yumurta düzmeleri gerek bir. İkincisi kilo almamaları gerek. Kilo alan tavuk, yağlanan tavuk yumurtlamaz. Yaşlı tavukların da yumurtası azalır ama yumurtlar. E, bu kattığımız karışım e, tavuk yağlı ise zayıflatır bir. İkincisi yumurtlamayı teşvik eder, yumurtlatır. Tavuk yaz kış havayı sıcak hisseder ve yumurtlar. Yumurta kanallarını açar tavuğun. Bu sarımsak. Ee, şimdi tazesi artık kalmadı. Zamanı geçti. Ben dikmiştim bahçeye. Bunun yapraklarından veriyorum veya bir tane bir baş sarımsak yeterli. Soğanımızı kattık, biberimizi kattık, sarımsağımızı kattık. Şimdi bunları tutması için çok az ekmek vereceğiz. Tavuğa ekmek verirseniz yağlanır genelde. Bu çok az. Diyelim on on beş tavuk bunu yiyecek. Bu hiç etkilemez. Sadece bu acıyı tutması için. Bu hazırlayacağımız yem hem yumurtayı düzdürür hem de yumurtlatır. Kışın yazın soğuk havalarda, çok sıcak havalarda aynı şekilde yumurta alıyorum ben senelerdir kendi tavuklarımdan bu karışımla. Arkasından tuz, bu kaya tuzu. Bundan fazla değil, şöyle üç beş parça bir şey. Yeter. Çünkü hayvanların da tuza ihtiyacı var. Doğada bunu karşılayamıyor. Arkasından buğdayımız var. Ben buğday veriyorum. Akşam hangi yemi veriyorsak onu katacağız. Buğdayımızı kattık. Ve biraz kaynamasını bekleyeceğiz. Isınmasını. Ha bu yem yumurta düzmüş tavuk tavukları çok kısa zamanda yumurtadır. Ancak yumurta düzmemişse on beş yirmi gün, yirmi beş gün sonra yumurtlamaya başlar. Çünkü yumurtayı düzmesi gerek. Yumurta düzmese tavuk yumurtlamaz. Tavuğu kestiğimiz zaman içinde boncuk gibi küçükten büyüğe doğru sıralanmış yumurtalar görürüz. Bu biraz kaynasın. Acıyı, sarımsağı, soğanı tüm karışım alsın.
Ve bu buğday şişer tabi. Bunu akşamları e, veriyorum ben. Hafif şöyle e, elimizi yakmayacak dereceye geldiği zaman tavuğun yiyebileceği tavuklara veriyorum bunu akşam. Çünkü tavuk gece yumurtayı hazırlar ve sabah yumurtlar. Genelde böyledir. Senelerdir uyguladığım bir yöntem. Kış yaz yumurta alıyoruz. Ha, kışın nedir? Yazın iki günde günde yumurtluyorsa kışın üç günde bir yumurtlar ama yumurta eksik olmaz. Çok sıcak havalarda Temmuz, Ağustos, Haziran bu aylarda yine yumurta alıyoruz. Tamam, bahar veya sonbahara doğru verilen yumurtalardan az ama yine de yumurtluyorlar. Tavuğun yağını eriyor bir. Yumurtlamaya teşvik ediyor. Yumurta kanallarını açıyor. İkincisi, kışın da kendisini sıcak hissetmesini sağlıyor. Ve tavuğumuzu yumurta diyor. Bunun hiçbir zararı yok. Acı biberi öyle de verseniz zaten tavuk yer veya sarımsağı, soğanı. Ekmek de çok az veriyoruz. Şimdi bunu kapatıyorum. Dinlemeye bırakacağım. Bu şişecek. Şu yüzeye gelir buğday şiştiği zaman. Tavuklarımıza veriyoruz akşam kapatmadan önce. Yedikleri zaman rahatlıkla yumurta alıyoruz. Ben hazır yem vermiyorum. Sadece buğday ve bahçede yaydıkları yeşillikler, bunlardan ve buğday veriyorum. Bunu da sadece akşamları veriyorum. Hiç olmazsa iki günde, üç günde bir verirsek tavuklarımız devamlı yumurtlar. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.